Eyvallah Kaizer, senden ne haber ya? Kaizer video video paylaşmadın değil mi lan?
Seni hiç alakadar etmez.
Ha güzel, eyvallah.
Ha tamam.
Ha Kaizer'e bakacaktık, dur.
Bir şey salladım doğru çıktı lan.
Dur.
Bir şey salladım doğru çıktı lan.
Ses olduğu gibi bana geldi bu arada.
Evet onu fark ettim abi.
Ses olduğu gibi bana geldi bu arada.
Onu fark ettim abi.
Bu ne lan? Lan hayvan gibi yüzümü koymuşsun ya.
O ne abi?
Tezgah lan bu. Dur bakayım.
Eserde bir bulmaca var. Resmi ikiye bölelim ve önce sol tarafın simetrisini alalım.
Yapma ya.
Ha, Kaizer'in kanalı. Yayında gösteriyor.
Arkada sakin bir deniz ve karşımızda bilge yaşlı adam figürü görüyoruz.
Bilge yaşlı adama bak amına koyayım.
Görünüşe göre bu figür Tanrı'yı temsil ediyor. Şimdi de eserin ilk haline geri dönelim ve bu sefer sağ tarafın simetrisini alalım.
Kaizer resmi biraz ortalayaydın lan.
Atmosfer nasıl da değişti değil mi?
Daisy, Daisy, give me your answer to. I'm half crazy, all for the love of you.
Arkadaki deniz artık dalgalı mesela. Figür ise öncekine kıyasla çok daha zalim gözüküyor. Bir şeytan sanki.
Abi üç gözlü oldun sen ya.
Eserde
Eyvah eyvah.
Bir de çok şişman da çıkmış ha. Ben bu kadar şişman değilim bak.
bir
Abone ol. TikTok takip et. Yayınları kaçırma. Elindeymişken bu kanala da abone ol. TikTok hesabını da takip edin. İki günde bir yayın açıyor saat yirmi bir civarı. İzlemeyi unutmayın, oralardayım.